Merhaba arkadaşlar, ben Betül. Nasılsınız? Umarım e, hepiniz iyisinizdir. E, geçmiş Kurban Bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Bayramlarınızı kutluyorum. E, nice sağlıklı, e, güzel e, ve sosyal mesafesiz bayramlar e, diliyorum. Arkadaşlar bir süre e, şehir dışına çıktım. Kartlarımın hepsini almam maalesef mümkün değil. Randevuları da ona göre e, ayarladım. E, bu hafta itibariyle randevular tekrar oluşturuluyor. Bilginiz olsun. E, bugün aklımdaki kişi videosu çekeceğim. E, uzun süredir çekmedik. Burçlardan bu ayki enerji ben öyle hissetmiyorum açıkçası. Burç burç çekmeyeceğim bu ay. E, aklımdaki kişi eril dişil e, ve ruh eşi açılımları yapacağım bu ay boyunca. E, kolektife hitap eden bir açılım olacak tabii ki her zamanki gibi. E, size uyan kısımları alın arkadaşlar, uymayanları almayın. E, ben deste seç olarak yapacağım. İki tane deste seçeceğim. İki desteden hangisine uyumlanıyorsanız onu seçin. E, burada taşlarım da var. Aynı zamanda e, taşların enerjisini yükleyen bir e, yine deniz tuzu lambam var. Şimdi e, buradan iki tane taş alacağım. Bu taşların anlamlarını bir önceki e, videolarda söylemiştim. İsterseniz videoların başlarında, yani burç açılımlarında e, vardı ama tekrarlayalım. E, hepsini söylemeyeceğim. Sadece şu deste için söyleyeceğim ama isterseniz kısa kısa söyleyeyim en iyisi. Şimdi arkadaşlar nazar taşımız, akik taşımız var burada bir tane. E, sodalit taşımız var burada. Mavi olan boğaz ve lenf taşı olarak geçiyor. İrade ve güç taşımız, kaplan gözümüz burada arkadaşlar. E, kart, taşları gördüğünüz için böyle tek tek göstermiyorum. Yüksek enerji yayan beyaz kuvars var. Yani bu şeffaf olan taşımız. E, aşk sevgi enerjisi taşı. Pembe kuvarsımız var. Aynı zamanda hani gül e, kuvars olarak da geçiyor. E, şans tılsımı aventurin taşımız var burada, bir tane yeşil taşımız var. Bunların enerjilerinde kolektifte bulunmasını istediğim için burada taş, taşları bulunduruyorum. Son olarak da inanç ve kararlılık taşımız Jasper taşımız var arkadaşlar. Ben e, pembe tabii ki pembe kuvars aşk sevgi enerjisi taşımı e, bulunduracağım ve yüksek enerji yayan beyaz kuvarsı kullanacağım. İki deste olarak hangisini seçmek istiyorsanız, ona çekiliyorsanız onu seçin arkadaşlar. Tabii ki bu aşkı ifade ediyor diye aşkla ilgili doğru açılım verecek diye bir şey yok. Burada da yüksek enerji gösterecek diye bir şey yok. Hangisine çekiliyorsanız deste olarak odaklanın arkadaşlar. Onlar tabii ki birer obje. Hangisini seçmek isterseniz onu seçin diyorum ve destelerimi oluşturmaya başlıyorum.
Arkadaşlar bu arada hani bu kadar zaman geçmesine rağmen e, abone sayım, yorumlar, beğeniler hala devam ediyor. İzlenme rekorları kırıyorum diyebilirim bu kadar kısa sürede. Gerçekten desteğiniz benim için çok kıymetli. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun, var olun diyorum. Ee, özel danışmanlık almak için birinci destem burası bu arada. Özel danışmanlık almak için arkadaşlar ikinci deste. E, açıklamalar kısmında telefon numaram var. Oradan WhatsApp üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Evet. Şimdi aklımdaki kişi birinci deste, ikinci deste olarak açıyorum. En son şöyle yapacağım. Şunları hatta şöyle çekeyim gözünüzün önünden. Hı, şöyle yapalım. <laughs> Evet. Devam ediyoruz. Bakalım aklınızdaki kişi güncel enerjileri ne durumda? Neler yaşıyor? Birinci destemizi öncelikle oluşturalım. Bunun enerjisini dağıtmayalım arkadaşlar. Evet, şimdi ikinci destemizi seçelim. Evet. Evet, örtü örtüyorum çünkü e, kayıyor arkadaşlar kartlar. Kaydığı zaman da randıman alamıyorum. Onu toparla, bunu düzelt. Öyle geçiyor zaman. O yüzden örtünün olması her zaman avantajlı oluyor. Evet, bakalım şimdi. Birinci destemiz için aklımdaki kişi. Aklınızdaki kişiye odaklanın tabii ki bu destelere e, odaklanmanızın gerektiği gibi aklınızdaki kişiyi de düşünün. Resmi varsa ona bakın, ismini içinizden geçirin. Herhangi bir fotoğrafı varsa gözünüzün önünde onu hayal edin. Bu şekilde odaklanabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi pardon. Şimdi birinci destemiz pembe kuvars. Aşk, sevgi tılsımı olan taşımızla başlıyorum. İkinci desteği şöyle kenara doğru itelim. Evet. Birinci desteği seçen arkadaşlarım. Aklınızdaki kişi yalan söylemiş olabilir. Ee, şu anki durum ama şöyle bir şey var. Ee, sanki düşüncesinde şu var arkadaşlar. Evet, ben bir yalan söyledim ama bu yalan çok masum bir yalandı. Ya da işte belki bir katakulli çevirdi, belki arkanızdan bir iş çevirdi. Hani bunu bile çok e, masum göstermeye çalışan, e, söylediği yalanın arkasına e, dimdik saklanan birini görüyorum burada aklınızdaki kişi. Bu yalan e, İlla ki söylenmiş bir şey olmak zorunda değil arkadaşlar. Söylenmemiş, saklanmış bir şey de olabilir. Hani illaki yalan olmak zorunda değil. Sizden bir şeyler gizlenmiş, doğru söylenmemiş ve dediğim gibi bunun e, çok masum bir şekilde olduğunu, e, bu yalanın aslında belki de ilişkiyi kurtarmak adına olduğunu söylemiş olabilir. Belki e, söylemesem, söylersem üzülecektin o yüzden söylemedim demiş olabilir. Aklınızdaki kişiyle alakalı arada geçmiş bir yalan. Geçmiş dediğim geçmişte değil, şu anın enerjisinde böyle bir durum söz konusu. Ee, böyle bir durum geçmiş aranızda. Bundan bahsediyorum. Ama şöyle bir şey var. Aslına bakarsanız gerçekten çok iyi giden, her şeyle dört dörtlük bir ilişki denebilecek bir ilişkiymiş bu. Yani şu an ayrı olabilirsiniz. Bundan dolayı belki siz ayrıldınız. Ee, size yalan söylendiği için, belki işte kandırıldığınız için, belki aldatıldığınız için, artık buradaki mevzu sizin kendi senaryonuz. Ama e, bundan dolayı e, eskiyle yeniyi karşılaştırmanız söz konusu. Ve aklınızdaki kişi de ya biz ne kadar iyi durumdaydık, ne kadar güzel bir ilişkimiz vardı, her şeyi berbat ettim düşüncesine girmiş. Bunu söyleyebilirim. Yani bunu sorgulamış. Belki bu ayrılık yeni olmamış olabilir. Biraz e, üzerinden zaman geçmiş olabilir. Atıyorum işte e, ben şunu hissediyorum, beş altı hafta gibi olabilir. bir bir buçuk ay civarında olmuş olabilir bu ayrılık. Daha öncesinde de olmuş olabilir. E, daha sonrasında da tabii ki ben farazi konuşuyorum arkadaşlar. Muhtemelen o civarlarda olan bütün kolektife e, hitap edeceği için açılım. Bu kıyaslamayı siz de yapıyorsunuz. Yani hani ne gerek vardı bu yalana dolana ya da bu e, her şey yolundayken bunu neden ihtiyaç duydu ya da bana bunu neden söylemedi dediğiniz bir sorgu içerisindesiniz sizler. Aklınızdaki kişi de kendini sorgulayan pozisyonda şu an. E, ve zaten geri çekilme ve hani şey gibi düşünün. Hani size gelmek istiyor ama gelmeden önce bir şeyleri kafasında tasarlıyor. Eğer bu bir yolculuksa, aranızda bir e, mekan, mesafe e, farkı varsa bununla alakalı bir hesaba oturduğu, e, belki de nasıl, neyi nasıl açıklayacağını düşündüğü bir durumdan bahsediyor. Bununla alakalı bir durum geçirmiş bu kişi. Yani size bu yalanı söylediyse ya da sizi aldattıysa, artık dediğim gibi senaryonuz her neyse, yalanla alakalı olan durum her neyse, bununla alakalı oturup gerçekten belki plan yaptı, belki size nasıl anlatacağını düşündü, nasıl bir açıklama yapacağını düşündü ve e, bununla alakalı da bir kendini sorgulama döneminden geçmiş. Ama yolu size doğru geliyor arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Yani böyle bir düşünce kafasında var.
Eğer şu an ayrıysanız, değilseniz de eğer ona küsseniz, atıyorum konuşmuyorsanız size mutlaka bir adım atma isteği var ki şu an politik davranıyor diyor. Çünkü erkeklerde de vardır bu, muhtemelen erkek bir e, aklınızdaki kişi. Çünkü genelde benim yüzde seksen beş yüzde doksan oranında e, kadın izleyicim var. Dişil enerji izleyicim var. Dolayısıyla buradaki dişil enerji e, biraz üzerine gitmiş olabilirsiniz. Biraz baskı yapmış olabilirsiniz. Çok fazla sorgulamış da olabilirsiniz. Bu durumu e, egosu hani tavan olduğu için eril enerjinin e, bunu hissediyorum. Sanki hani biraz politik davranıyor ve aslına bakarsanız arkadan da bir şeyleri düzeltmeye çalışan bir eril enerji var. Sanki bunu hissediyorum. Yani belki sizin için planlar yapıyor olabilir. Atıyorum bir tatil planı yapıyor olabilir. E, birlikte bir şeyler yapacağınız, yapmak istediğinizle alakalı daha önce planladığınız bir şeyi şimdi e, yürürlüğe getir, yani daha doğrusu işleve sokacak, sokmak istiyor olabilir. Bununla alakalı da hani ego o kadar çok e, hayır canım niye ezdiriyorsun kendini, sen çok gayet masum bir yalan söyledin ya da işte bunu söyleseydin üzülürdü deyip kendini savunduğu bir durumun içerisinde. Ve e, aslına bakarsanız bakın aşıklar kartı geldi. Aslına bakarsanız adım atmak istediği, gerçekten size olan aşkının, tutkusunun gayet yerinde olduğunu görüyorum. Ama sessiz kalmayı tercih ediyor şu anda. Belki çok aşırı tepki vermiş olabilirsiniz arkadaşlar. Belki e, hani fazla ileri gittiğini düşünmüş de olabilirsiniz. Haklısınızdır da muhte- muhtemelen e, yani hiç kimse yalandan hiç kimse hoşlanmaz. E, muhtemelen de ağır bir şey olmuş olabilir. Dolayısıyla böyle davranması güzel bence. Bu şekilde de devam etsin. Güncel enerjide aklınızdaki kişi de ben bu e, olayı seziyorum. Sessiz kalmasının altında da bir takım planlar var. Onu söyleyeyim. Hani sizi unutmuş, bırakmış, gitmiş değil. E, birinci desteği seçen, pembe kuvarsı seçen arkadaşlarım. Evet, şimdi bakalım aklımdaki kişi enerjisi neymiş? Hangi enerjide birinci desteği seçen arkadaşlarım? Bakın görüyorsunuz. Aslına bakarsanız birlik enerjisinde. Bir araya gelme enerjisinde, e, sorunları düzeltme enerjisinde, e, bir takım e, problemleri, ya, söylenen yalanları telafi etme derdinde bu enerjide olduğunu söyleyebilirim ki zaten aşıklar kartıyla geldi. Dolayısıyla bir tamamlanma istediği kişisiniz siz zaten. Yani sevdiği, aşık olduğu e, kişisiniz. Dolayısıyla bir tamamlanma, bir dünya, bir yer değişikliği, birlikte dünya kartı aynı zamanda e, klasik tarotta da taşınma anlamına gelir. Bir arada oturma da olabilir, işte evlenme olabilir. Dünya kartı gerçekten çok güzel, enerjisinin güzel olduğunu söyleyebilirim birinci karttaki arkadaşlarım. Bir tane de dönüş, dönüşüm kartı seçeceğim.
Bakalım bize dönüşüm tarotu ne söyleyecek? Birinci desteği seçen arkadaşlarım için. Ay çok güzel. Sevgi. Başka bir şey çekmeye gerek yok. Bakın arkadaşlar çok güzel. Yani e, sizi böyle kolunun altına alıp çiçeklerin, böceklerin içinde yürümek, belki ormanda yürüyüş yapmak, belki piknik yapmak. Yani hayalleri içerisindesiniz ve sizi gerçekten çok seviyor. Bakın artık hani daha ne söyleyeyim. Aşıklar kartı var burada. Sessiz kalmasının dediğim gibi altta bir takım planlar var. Onları gerçekleştirmek üzere e, bekliyor. Bekleme enerjisini ama kabahatli olduğunu bildiği için de biraz politik davranıyor. Onu söyleyebilirim. E, tamamlanma istiyor ve sevgi enerjisi çok yüksek arkadaşlar. Bu mevzu her neyse, yaşadığınız olay her neyse bunu sevgiye dönüştürmek isteyen bir aklınızdaki kişi söz konusu. Çok güzel çıktı. Ben çok beğendim bu desteği. Bir tane de Rumi'den destek alalım. Bakalım Rumi bu ilişki için, bu aklındaki kişinin enerjisi hakkında bize ne uyarıda bulunacak? Birinci desteği seçen arkadaşlarım. Azize, gizemler anlatılamaz. Yalnız bilenler bilir. Şimdi arkadaşlar buradaki evet bir sır olabilir bilmediğiniz ortaya çıkan. Evet ama Azize olması evet mesaj olarak belki bunu vermeye çalışıyor. Gizem olduğu için belki de sinirlendiniz. Belki de anlatmadığı şeyler yüzünden kızmış da olabilirsiniz. Atıyorum annesiyle bir şey yaşamıştır sizinle alakalı, bunu size anlatmamıştır, çok bozulmuşsunuzdur falan. Hani bunlar tabii ki örnekler çoğaltılabilir. Azize kartı e, zaten aynı zamanda bu e, ilişkinin evliliğe de gidebileceği e, enerjisini gösterir Rumi bize. Bu mesajı da verir aynı zamanda. Azize biliyorsunuz aynı zamanda evlenilecek kadın, geleneksel e, kurallar dahilinde bir kadını da anlatır. Dolayısıyla sizi bu şekilde gören bir aklınızdaki kişi var. Eğer eriller dinliyorsa aynı şekilde e, sizin azizeniz arkadaşlar burada diyorum. Ve pembe kuvarsı seçen, birinci desteği seçen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum dinledikleri için. Aldım, kabul ettim diyorum. Gayet güzeldi şu anki enerjiler. Şimdi bunları buraya çekelim. Birinci destemizi bitirdik. Şimdi ikinci destemizle devam ediyoruz. Bakalım ikinci destemizde neler oluyor. Oo, güzel başladı ikinci deste. Bakalım. Şimdi beyaz kuvarsı seçen arkadaşlarım, ikinci desteği seçen arkadaşlarım. Evet, şimdi <laughs> buradaki olay çok değişik. Şimdi arkadaşlar bu kartlar karışmasın. Bunları gözünüzün önünden kaldırayım.
İster istemez gözünüz kayacak, etkilenmeyin. Ay pardon. <laughs> Onları da topluyordum neredeyse. Tamam, şimdi şöyle yapalım. Evet. Şimdi arkadaşlar, bu ikinci desteği seçen arkadaşlarım da aslına bakarsanız aklınızdaki kişi mutlu. Yani sizinle birlikte olduğu için, hayatında siz olduğunuz için mutlu bir kişi. Hatta bunu bu son dönemde daha çok farkına vardığını söylüyor. Ee, belki evli değilseniz evlenmeye karar vermiş bir aklınızdaki kişi söz konusu. Ee, sizin gerçekten onun evlenebileceği bir kişi olduğunuzu düşünüyor ve bunun gerçekten ciddi manada, ne kadar çok gerçekten dediysem artık, bunun, e, ciddi manada farkında olan bir aklınızdaki kişi söz konusu. E, geçmişle beraber tabii ki yorumlayacağız. Şu anlamda söylemek istedim. Siz de aynı şekilde e, aklınızdaki kişiyle alakalı e, düşüncelerinizde negatif bir şey sezmedim. Evet, bazı e, burada bir gidiş olmuş olabilir. Hani geçmişte bir gelgit yaşamış olabilirsiniz. Ayrılmış, tekrar barışmış olabilirsiniz. Ama aklınızdaki kişiyle şu an görüşmüyorsanız, e, evli olabilirsiniz bu arada arkadaşlar. Evli, bekar hiç fark etmiyor. İlişkisi olan. E, netice itibariyle aklınızdaki kişi her kimse. Buradaki mevzu şu. Gelme gitme mevzuları olduğu için bu ikinci destedeki arkadaşlarımda e, ister istemez sizin daha çok sorguladığınız belki de e, diğer tarafın ya ben bu kadar şey yaptım ya bu kadın işte adam her neyse ne kadar çok sabretti, ne kadar çok kendinden ödün verdi, ben ne zaman kendimden ödün vereceğimin farkında olduğunu gösteriyor buradaki kartlar bize. Yani şöyle, ben ne kadar istediysem verdi. Ben hep aldım diyor. Hep adım atan o oldu diyor. İşte atıyorum kavga ettiniz, hep siz adım attınız. Haklısınız ama özür dilediniz belki. Ya da e, beklediniz ki hani gönlünüzü alsın ama baktınız hareket yok. Hani ego çalıştıran bir kişi var karşınızda muhtemelen. E, hep alan taraf, karşı tarafmış. Yani aklınızdaki kişi sürekli sizden almış arkadaşlar. Dolayısıyla bunun farkına varmış. Aynı zamanda geçmişte dediğim gibi ayrılmış olabilirsiniz. Bir gitme enerjisinde ama bu kavga edip ayrılmaktan bahsetmiyorum. Gerçekten ufak bir şey de olabilir. Ya da istemeye istemeye gitmiş olabilir, tepki vermek için gitmiş olabilir. Böyle bir durumda söz konusu ve bunun da farkına varmış. Ya ben bu kadar çektim gittim.
Ee, hani bu kadar açıklayıcı gerçekten beklemiyordum. Süper çıktı ikinci desteği seçen arkadaşlar. Ee, eğer uyumlanıyorsanız gerçekten güzel bir hikaye var çünkü. Ee, ben bu kadar gittim, bu kadar geldim. E, ben her geldiğimde bu beni, bu kişi beni kabul etti. Beni affetti, bana şans verdi. Yani e, hep istedim, aldım. Hep gittim, geldim, beni kabul etti. Bunların farkına varan bir aklınızdaki kişi var. Eğer şu an ayrıysanız arkadaşlar, e, aranızda problemler varsa e, net olarak aklınızdaki kişinin düşünceleri bu. Hatta çok güzel bir şey daha söyleyeceğim. Yakın geçmişte de şöyle bir şey düşünmüş. İçinden geçirdiği bir şey. Belki bunu size hiç dile getirmedi. Belki bunu e, ortalık yerde paylaşmamış olabilir ya da ima dahi etmemiş olabilir. Ama içinden sizinle alakalı evlilik düşüncesini net olarak geç, yakın geçmişte geçirdiğini söyleyebilirim. Zaten bu enerjide, yani sizinle bir olmak, maddi manevi huzur ve mutluluk içinde olma isteğinde zaten şu an o enerjide. Ama gerçek manada eğer evli değilseniz, gerçek manada bir evlilik düşüncesini içinden geçirmeye başladığını söylüyor. Belki daha önce geçirmemiş olabilir, emin olmamış olabilir. Bu gelgitleri size yaşattığı için kendi de o gelgitlerin içinde kaybolmuş olabilir. Ama şu an e, yakın geçmişte de bunu aklından geçirmiş ve gerçekten bu farkındalık enerjisine gelmiş, gözünüz aydın. Şimdi şöyle bir durum var sadece şurada. Bir uyarımız var burada. Burayla ilgili kart çekeceğim ama e, bu gelgitler bir karar vermek zorunda hissettiriyor karşınızdaki, aklınızdaki kişiye. Ee, evet, bir bir araya gelmek, işte bir bolluk, bir bereket, bir huzur, bir mutluluk, evet bunları istiyor. Bunlarla alakalı planları da var ama sanki bu hissettiğim bu, ama tekrar bir kart açacağım. Sadece ilk aklıma geleni söylemek istiyorum. Genelde o ilk akla gelen hissiyat da doğrudur. Sanki birisiyle sizin aranızda kalma durumu var. Hani bu annesi olabilir, kız kardeşi olabilir, birisi. Yani e, daha çok anne enerjisini hissediyorum. Çünkü şeytan kartında böyle bir durum da söz konusudur arkadaşlar. Böyle bir anlamı da vardır şeytan kartının. E, atıyorum anne ile sevgili ya da anne ile eş arasında kalma durumu olabilir. Böyle bir durum olabilir yakın gelecekte. Şimdi e, ben buraya bir tane katina çekmek istiyorum. Oradaki şeytanın ne ifade ettiğini sormak istiyorum.
Ha, evet, birisi. Yani bu birisi burada eril olarak çıktı ama bu eril de olabilir, dişil de olabilir. Net olarak birisi. Yani bu şu an çünkü kolektife baktığımız için normalde bir dişil enerjiye bakmış olsaydım ya da e, bir özel bakım yapıyor olsaydım bir dişil enerjiye, burada bir erkekten bahsedebilirdik ama şu an kolektife hizmet eden bir açılım yaptığımız için bir kişiyle alakalı olduğunu söylüyor. Hani iki şey arasında kalmak ya da iki şey arasında karar vermekle alakalı bir durumu olabilir, yakın gelecekte olacak diye bir şey yok ama olabilir. Tarot biliyorsunuz arkadaşlar fal değildir. Sadece öngörüler vardır. Böyle olabilir, böyle olabilir diye haber verir. Siz ona göre e, hayatınızı, <clears throat> işleyişini değiştirebilirsiniz diye. Evet, şimdi ikinci destedeki arkadaşlarıma enerji kartlarından bir tane seçeceğim. Bakalım aklınızdaki kişi, ikinci desteği seçen arkadaşlarım enerjisi ne yönde olacakmış? Hmm, beşinci <clears throat> pardon arkadaşlar. <clears throat> Şimdi ben buna bir emin olmak istiyorum. Evet. Şimdi beşinci çakra bazı şeyleri net ifade etmekten bahseder. Ee, aynı zamanda da bir saniye, yanlış yanlış mı söylüyorum? Emin olmak için bakacağım. Ha tamam, doğru. Gerçekten e, gerçekleri söylemek ve kendini doğru ifade edebilmekten bahseder beşinci çakra. E, aynı zamanda boğaz çakrasıdır. <clears throat> Dolayısıyla bugüne kadar söyleyemediği şeyleri, e, belki anlatamadığı şeyleri, belki şuradaki biri her kimse e, çok fazla ilişkiye dahil etmediği, belki bugüne kadar size belki belli etmediği bir şeyleri söyleme enerjisine geliyor. Yani sizinle bugüne kadar paylaşmadığı, konuşmadığı, belki anlatmadığı bir şeyler de olabilir. Bunları da anlatacak olabilir bu e, kişiyle alakalı. Çünkü e, gerçekleri söylemekten bahsediyor. E, belki size atıyorum annesi sizi istemiyordur ya da annesi işte başka birisiyle evlendirmek istiyordur. Atıyorum şu an. E, o durumda bunu size bahsetmemiş olabilir. Gerçekleri söylemekle alakalı boğaz çakrasında bir açılma olacak aklınızdaki kişide. Enerjisi bu yönde ikinci desteği seçen arkadaşlarım. Bakalım dönüşüm tarotu bize ne verecek? İkinci desteği seçen arkadaşlarıma aklınızdaki kişiyle ilgili. Ah, gelmek istemedi. Hmm, evet. Şimdi bu eylem kartıdır arkadaşlar. Yapmak kartı zaten. E, eylem olarak şundan bahsediyor burada. E, aslına bakarsanız nasıl söyledim ya, burada aslında sizinle bir bütünleşme isteği var. Geçmişte yapılanları, sizin verdiklerinizi ne kadar çok aldığının farkında olan bir aklınızdaki kişi var ve bunların farkında olduğu için bir şeyleri düzeltme çabası var.
Olacak da böyle bir çaba. Sadece bir ikilem var. Burada bir kişi var. Onu etkileyen, kafasını kurcalayan, belki akıl veren, belki caydırmaya çalışan, artık her neyse. Bu kişiyle alakalı da aynı şekilde bunu tolere edebilecek. Bunu da size anlatarak tolere edecek. Yani bir şekilde buradaki e, olumsuz olan durumu, yani şeytan kartındaki olumsuzluk durumunu size açıklayarak ve sizin için bir şeyler yaparak gösterecek arkadaşlar. Bence çok güzel bir enerjisi var bu kartlarında. Gerçekten çok net bilgiler verdi diye düşünüyorum. Umarım kolektife de hizmet etmiştir. Ee, mutlaka bir eylem söz konusu. Sizi tekrar kazanmak, sizinle eğer evli değilseniz evlenmek, eğer evliyseniz ve aranız bozulduysa, atıyorum ayrıldıysanız tekrar barışmak için bir eylemi olacak arkadaşlar. Şimdi Rumi bakalım bize ne söyleyecek. İkinci desteği seçen arkadaşlarım için aklınızdaki kişiyle alakalı bakalım Rumi bize ne mesaj verecek. Dinarların süvarisi. Ey gönlüm sana olsun tüm güzel haberler. Daha ne desin? Daha ne desin? Yani Rumi direkt ee, son noktayı koydu. Boğaz çakrası temizleniyor. Ee, bademcik ameliyatı oluyormuş falan. Yok hani böyle konuşamadığı, söyleyemediği, <clears throat> belki de söyleyip sizi üzmek istemediği şeyleri söyleyecek. Ha, sizi üzmek istediği için değil, bilmeniz gerektiği için söyleyecek. Belki bu bir kişi ise, hani yüzde yüz hepinizde bir kişi olmak zorunda değil tabii ki. Eğer bu bir kişi ise bu kişiden bahsedecek ve bu duruma gelebilmek için sizinle bu farkına vardığı, gerçek mutluluğu yakalayacağı kişi olduğunuzu farkına vardığı durumu e, düzeltmek, toparlamak, yeniden canlandırmak için bir eylem, eylem yapacak ve çok güzel haberlerle gelecek dedi Rumi. Ya çok güzel çıktı beyaz kuvarsı seçen arkadaşlarım. İkinci deste de çok iyiydi gerçekten. Ee, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Aldım kabul ettim diyorum ve öyle de oldu. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.